Bismillah, sabah uyandık. Bunu paylaşalım. Ağzımdaki tat hiç hoş değil. Soluduğum şeyler belli. Gece boyu kabız düğün. Tuvalet denedim, olmadı. Evet, tuvalette olduğum sürece vav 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 diye inmediler. Anında kedisi orada güç gösterisi yapıyor. Ben açınca kaçıyor oradan parazit sokmak için. Bütün gece orada dadanmıştır. Hala devam ediyor. Bir tane de oraya dikmiş. Kesinlikle bir amacı var. Havlattığı köpekleri göremiyoruz. Hastanenin içindedirler. Bebeler için. O köpekleri geçirdi oradan. Seçtiği zaman kuyruklarını kaldırarak göreyim diye. Şimdi frekans açtı. O frekans açarsa biz de sura açarız. Evet, bunu frekans açıyoruz. Bunu öfkeye getireceğiz ben. Bizi taciz ediyor hakim. Hakim Bey, bizi taciz ediyoruz. Biz çok namuslu insanlarız. Ana oğul İlk Sansır'dan kedim şiiri okuyarak çok iyi insanlarız biz. Bütün bu parazitlerin baş faili olarak bebelere dayatılan İlk Sansır'da Orhan Seviyorum şiiri okuyarak. Eskiden biz abdest alırken falan güç gösteriyorduk sineklerle, böceklerle, kurtlarla. O eskiden değil. Eskiden de iblis gibi. Şimdi masumuz. Eskiden değil. Evet, gaza geldik be. O yüzden dikti bu Trabzon'u oraya. Onun da etrafı böyle. Yoksa aynı otobüsü çizgiler mi çizdirdi? Trabzonluyum ben. Aynı gri otobüstür o. Çizgi çizdirdi. Yeni bir tane. <laughs> Evet be. O K12'ye orada gecekondu oldu. Eskisi gibi.
Sen oturdun CND yönetiminden bahsettin. Bir tane saldırtacağız toz kadar. O kedinin soktuğu gücümüzü gösteriyoruz. Duruyor biraz yüksek sesi. Ayet ne diyor? Ne alçak ne yüksek diyor. O kadar da yüksek değil ama iblis rahatsız olur. İblisi rahatsız edecek kadar yüksek. Çünkü o iblis bir tıkırtı çıkarsan secdeyle buradan duyan bir iblis. O yüzden kısıyoruz biraz. Ve anında çünkü tıkırtı duydum. Anında aynı noktaya sabah duranla. Evet. Yaprak yiyecek, fışkırtacak oraya. Kanala gözümün önünde hava atmak için. Dışarı çıkartmak için. Çünkü bir şey göstermek istiyorlar. Kedicik. O doğum biriminin karşısındaki kediler çıkmamış, kesmiş lan, videomu kesmiş. Geldiler ayaklarıma sürüyor, miyav miyav al bizi buradan götür dercesine. Çünkü baş ağrıtıcı pislikler, toksoplazmalı pislikler etrafta. Pislik içinde hayvanları yaşatacaklar. İnsanlara dayatsınlar diye hastalıkları. Sonra bunlar hayvanı sever. O zararlı, tehlikeli yiyecekleri verdikleri tek şey. Onları almak için hayvanlar koşturuyor bunlar için şeytanlığa, hastalık içinde. Çünkü bir şey var içlerinde böyle düğmeye basar gibi, işkenceyle. İşkenceyle havlıyorlar, işkenceyle sıçıyorlar. Zorunlu olarak. İşkenceyle insan parçalarlar. Neden? Çünkü verdikleri yemle sahipleri zannediliyorlar. Bu iblisler. Sahiplerimiz bunlar, emirlerine uyacağız veya düğmeyle. Mecburuz. Yani burada karşısından bir hayvancı büfe var. Bir tane de ileride. Kaç metre var lan aralarında? Nasıl legal bu? Hastanenin içinde de var. Ve onların apartmandaki bir büfe daha, iki dükkan.
Ona haksız rekabet değil mi? Nasıl çıkmış lan o kaldırımın ortasında? Ot gibi kim ona izin vermiş? Ve önünde bir cadı bu şeyleri yöneten gebe eğitimi. Telefonuyla benim telefonun görüntüsünü bozan, <laughs> videoyu kapattıran, köpeklerle çiftleşen, türbanlı türbansız, şortlu şortsuz. Kuşlar uçuşmaya başladı. Frekansı kesti. Yem bekliyorlar. Atalım. Kapan lan telefon. Neden kaçtı kuşlar lan? O kediyi çıkarmış ağaca. İnanın bana böyle istediği an çıkarıyor. Neyse, alo itfaiye. Alo itfaiye gelir misin? Kedi ağaca çıktı. Böyle yapıyor. Aynen böyle. Pişt, kaybol oradan. Yürü. Hadi. Pişt, pişt, pişt. Yürü. Alo bizi taciz ediyor. Pişt. Merhaba Yılmaz Bey. Kedi ağaca çıkmıştı. Kedi ağaca çıktı da dedim itfaiyeyi masraftan kurtarayım. Kovdum. Evet, iyiyim Allah'a şükür.
İyi, Allah daha iyisin yani.
Sağ ol. Seni de. Gel buyur geç.
Estağfurullah. Sağ ol.
Kuşlar beslenecek be. Ağaca çıkarıyoruz bu sefer. Aynen böyle istedikleri an ağaca, tepesine bile en yükseğe çıkarıyorlar. İnebiliyor kendi be. Sadece emir bekliyor. Ne yapacak orada? Kuşun peşinden koşacak. Kuşu ağaçta yakalayacak. <laughs> Bir kere kendisine sorsun insan, öyle şey mümkün mü? Kendisi de bilmiyor mu bunu? Kasıtla, tiyatro. Aynen böyle gösterdiğim gibi çıktığı gibi de iniyor. Hiçbir itfaiyeye falan gerek yok. Hepsi tiyatro. İnsanların gözüne sokmak için bu şeyleri. Neymiş, ağaçtan mansur kalmış, mahsur kalmış. Hayır be, öyle bir şey yok. Tabiatta öyle bir şey yok. Öyle olsaydı itfaiye olmadan önce kalmış eski ağaçların tepelerinde kedi iskeletleri bulurdunuz. Evet, buna uyanmanız gerekiyor. Zavallı kedicik ağacın tepesinde mahsur kalmış. Hayır. Başını şeye sokmuş. Mümkün değil.
Sıkışmış o, mümkün değil. Hepsi kasıtla yapılmış. Borunun içine girmiş, oradan sıkışmış çıkamıyor. Mümkün değil. Kasıtlı bir hareket. Bu müthiş sokuyor, geberecek. Evet. Mümkün değil. Hepsi tiyatro. Oh. Çünkü gözüme sokarak yaptılar. 3 dişimi kıran o genç geldi kafesiyle buradan geçti. Demirin dibinden nanik atarak. Ben de çıktım bakayım ne yapacak. Açtı kafesini. Şu işaretledikleri ağacın oradan. Açtı kafesini. Anında kedi çıkar çıkmaz tırmandı ağacın tepesine. Allah'ıma yemin ederim. Ondan sonra daha başkası. Gözümün önünde Georgia'lı ağacın en tepesine. Çünkü daha önce de yaptılar. Bütün gün bütün gece naralar için. Sonra operalarına başlıyorlar. Merhaba merhaba. O onu yapınca Allah bir yağmur bastırdı. 3 gün 3 gece o gün yağmur yağdı. Yağmur altında merhaba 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 merhaba. 3 gün 3 gece. Sonra orada çalışan, onlara bakan maymun soylu koştu koştu, tırmandı ağacın tepesine, onu indirdi. Sanki öğretilmiş gibi. Ben indirmeye çalışacağım ağaçtan, tırmalar paramparça eder. Besbelli tanıdığı bir şey. İndirdi. Sonra bizim buradaki apartmandaki işbirlikçiler kapıya dizilmişlerdi. Video falan çekiyordular. Ana habere yayınlayacaktılar. Alkışlara başladılar. Kahramanımız, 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 kahramanları. Böyle bir düğmeye bassaydılar o kedi inerdi. Kahramanları. Ben dışarı çıktım çekim yapıyorum diye. Bilmiyorum o video var mı arşivde, silindi mi? Çünkü girip silebiliyorlar. Ve bütün o tiyatronun yazarı belli.
Orhan Seyfi Orhon sülalesi. Ne çabuk gidip geldi be o ayağıyla. Ne çabuk gazete alıp geldin. İşleme bak yani. Ağacı çıkarttı, yemin ederim ağaca çıkarttı. Anında fırladı dışarıya, gaza gelmişimdir diye. Bir taciz yok. Hakaret davası için. Başka bir şey için değil. Çünkü eski yöntemler gaza geldiğimi düşünüyorlar. Bu frekanslar sonrası. Bu kaçıncı kameram bilmiyorum. Dördüncü galiba. Allah hepsinde böyle yetenekler veriyor. Onlar tuzak kuruyor Allah'tan. Bu bulanıklaştırıyor görüntüyü. Böyle şeylerle. Dün olduğu gibi büfenin orada pislik dolu yerde. Başımı ağrıttı. Kaç saat başımı zonkladı o frekanslardan sonra. Bu da tepki verdi, bulanık gösterdi. Gördüğünüz gibi bunların çalışacağı falan yok. Veya bunun bir ses geliyor, hangisi acaba? Bundan için dikti. Trabzon, sen Trabzonspor'u tutmuyorsun. Trabzon maçı var. Sonra ne oldu belli. Trabzonspor şampiyonluk hayalini suya düşürdü. Senin yüzünden. <laughs> O kadar çaba yaptın, onu boyadın. Şimdi kalkacak, işe gidecek. Karşına diktin. Fakat hayalin suya düştü. Böyle devam edin. Hayatta şampiyon olmaz. İstediğiniz kadar TFF'ye girin. Hakem makem yönetin. Maç yönetin. Nafile. 10 dakika oldu çalıştırıyor da gaz salıyor kanalizasyona. Trabzonsporlular bilsin. Şampiyonluk hayaliniz suya düşmüşse faili budur. Gözümü bakmaya geldim ve sabahki kedi aynı işlemde buradaydı. Kaçtı oraya. Bir sinek. Niye baktım oraya? Çünkü oraya konmuştu son sefer. O köpekle. Kızı galiba. Anasıydı bu belli. Şişmiş şişmiş domuz gibi olmuş. O da öyle olacaktır. Elma ağacından uzağa düşmez. Sülalece bunlar bu iş peşinde. Onu belirtmek istiyorum. Ve pisliklerini. Son tespitle sabah videosuna başlayalım. Otiyo. Kahvaltıdan geliyorum. Burnumu uzatır uzatmaz o kahverengi beyaz ufak köpekli. Bu sefer anası galiba. Daha lokmamı yutmadan o köşede K12'nin arkasından sıçtırdı gitti.
Böyle başladı kahvaltım. Bu da panjuru açar açmaz tıkırtı buraya kusacağı otları yiyor. Defol buradan kedicik. Burası kuşların sofrası. O yüzden zaten o otları dikti. O cadı. Besbelli bunları yiyip penceremin önünde kusmaları için. Kara kara lekeleri yok olmuş. Yıkamışlar. Bu yeni havlama makinesi de oyun parkının oraya konmuş. Çocuklara parazitini dayatmak için. Videom böyle başlıyor. Sabah videosuna geçelim. Kafesle. Burnumu uzatır uzatmaz. Hayır, orada olacak onlar. Hayvan Zeynep ve çocuklara o parazitleri dayayacak. Kürklerinde bunların ektiği ve hastalıklarını. Evet. Şu an paspas geri geldi. Miyavlama işine. Ne işin var? Ben seni kestiler zannettim. Oradan parazit gönderiyor. Kadriye Orhun'un kedisi.